Yukarıda bulunan kent Akropolis'in girişindeki tabelada da bahsettiği gibi bu tepedeki yaşam işaretlerinin M.Ö. 13. yüzyıla Miken uygarlığının ilk dönemlerine kadar dayandığını biliyoruz. Elbette ki yüksek şehrin asıl yükselişi M.Ö. 6. yüzyılda Yunan mitolojik tanrıçası Athena'ya adanan dev tapınağın inşa edilmesiyle olmuş. Dünyaca ünlü Parthenon Tapınağı, daha sonra Nike Tapınağı, Heraklion Tapınağı, dev heykeller ve tiyatro binalarıyla Akropolis bölgesi bu efsanevi haline kavuşmuş. Bugün ayakta kalan pek çok yapıyı tasarlayan, yapım emrini veren başarılı ve karizmatik devlet adamı Perikles. Milattan önce 5. yüzyılın ikinci yarısında Atina'yı yöneten Perikles, hem bu yükselişteki şehrin gelişimini hem de tarihteki ilk demokratik yönetim biçiminin şekillenmesini sağlamış. Perikles'in döneminin Atina ve tüm dünya için çok değerli bir diğer özelliği de tarihin babası sayılan Herodot ile 3 ünlü Yunan yazarı Aeschylus, Sophokles ve Euripides'in ortak varlıkları olmuş. Burası Tanrıça Athena'nın o dev heykelinin bulunduğu kaide. Heykelin kendisi yok tabii şimdi. Milattan önce 5. yüzyıldan bahsediyoruz. İhtişamlı bir şekilde duruyor her zamanki gibi. 2500 yılı aşkın, 2500 yıldan da fazla bir süredir durduğu gibi. Yok, tam 2500 galiba. Milattan önce 450. İşte 2475 yıl diyelim mi? Hesap makinesi kullanabiliyor muyduk?
Partenon, Akropolis'in tartışmasız başrolü. Antik Yunan'dan günümüze kalan yapılar arasında en ünlüsü ve antik mimarinin en büyük eseri. 70 metreyi bulan uzunluğu ve 14 metrelik sütunlarının yüksekliğiyle 15 metrelik bir yükselti üzerinde duran bu tapınak, Pers akınlarıyla yıkılan Atina'nın yeniden toparlanmasının da sembolü olmuş. Mermerden inşa edilen tapınağın mimarları İktinos ve Kallikrates. Tapınak sütunlarının dizilişi itibariyle Dor stilinde inşa edilmiş. Yapının her yerine dikkatlice uygulanmış orantı sistemi, dönem heykeltıraşları gibi Partenon mimarlarının da ideal görünüme ulaşmak istediklerini açıkça göstermektedir. Perslerin M.Ö. 480'de eski Athena tapınağını yok etmesinden sonra yapılan Partenon, birçok Yunan tapınağı gibi başlarda hazine olarak kullanılmış. 6. yüzyılda Meryem'e adanan bir kiliseye çevrilmiş. Osmanlı Devleti'nin fethinden sonra 1456 yılında Partenon'a bir minare eklenmiş ve cami olarak kullanılmış. Venediklerin eline geçtiği dönemde minare yıkılıp yerine çan kulesi yapılmış ve yapı bir Katolik kilisesine çevrilmiş. Yapının sanat tarihi değeri çok yüksek olan heykellerinin bir kısmı hemen eteklerindeki Akropolis Müzesi'nde, pek çoğu ise halen İngiltere müzelerinde bulunmaktadır. Burası belki de dünyanın en çok turist ağırlayan yerlerinden biri. 2023-25 arasında yine bir restorasyon dönemi var. Onun için yine kapalı olan en azından restorasyon malzemelerinin bulunduğu alanlar var. Ama her zamanki ihtişamına bir gölge düşürmüyor. 10 yıl önce buradaydık yine Seda ile. Bu sefer Seda Yekta ben buradayız. Ve her zamanki gibi etkileyici, her zamanki gibi ihtişamlı Atina'nın üzerinde yükselen Akropolis. Athena için yapılmış eski tapınak burada. Şimdi onun yerinde hiçbir şey yok ama oradan çıkan heykeller ve bazı yapı taşları, özel sütunlar aşağıda ziyaret edeceğimiz Akropolis Müzesi'nde mevcut. Bu da Heraklion, yanlış hatırlamıyorsam Partenon'dan sonraki en sağlam ayakta kalmış tapınak. Evet, Heraklion yine Yunan mitolojisinden gelen Herakleus, Atina tanrısı krallarından biri. Onun için yapılmış olan tapınak.
Milattan önce 406'da yapımı bitiyor bunun da. Akropolis Atina'nın yüksekteki tarihi antik kenti. Antik Yunan'da tiyatronun, dramanın doğduğu yer.